Elim kolum dağlandı, ciğerlerim bağlandı. Sana gelen yollar kapandı. Ah, lan jelibon yanında da güzel gidiyor ha kola. Elim kolum bağlandı. Jelibonlu kola. Devam edelim. Elim kolum. Oğlum çok güzel ya bu jelibon tadı. Hiç bitmeseymiş keşke. Kameramızı küçültelim, dur ellerim şeyli oldu.
Hey, it's Karen.
How's it going?
Goes? So look, you're officially on the lam.
Tamam. Hepinize selamünaleyküm.
Swing by a shop and grab
Hmm, bir dakika şunları bitireyim de öyle konuşayım. Konuşamıyorum çünkü arkadaşlar. El, ağzımda şey varken.
What should I get?
I don't know, whatever guns behind you.
Şunları bir alak hele şu cartı curtumuzu.
I'm not your babysitter.
Bitti, bir şey de kalmadı zaten. Ee, ne yapacağım şimdi? Hiçbir şey değil mi?
All right, I got something.
Nice.
Araba alma şeysi var. Tam arabamızı da aldık.
Need anything?
Nah, I'm good.
Bunun içinde jelibon şeysileri vardı.
Catch you later.
Jelibon şeysi de bittiğine göre kola şeysimiz var. Şimdi kola şeysimizi de bitirelim. Bir dakika, giriş çok güzel. Tadı da aşırı güzel. Hadi sen arkadaşım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi tekrardan şey yapacağız. Bugün adam öldüreceğiz. Bu ne be? Neyse. Şimdi başlayalım. Bugün karı... Ya bak şu ikide bir reklam çıkıyor ha, bir git. Gel buraya. İlk önce seni öldürmekle başlayalım. Güzel şey. Tamam. Şimdi arkadaşlar biz e, etrafımızı polis falan toplayacağız yine bu oyunda. Bu video uzun olacak bir tık arkadaşlar. on dört on beş dakika arası bir şey. Derken o sırada annem gelmez mi? Evet arkadaşlar şimdi o para var ya. Hey hey dayı, ne yapıyorsun? Önüne bak biraz ya. Yavaş yavaş sür araba. Abicim bak git ha, zaten yaşlısın. Şıbıdık bayılıp gideceksin zaten bir vursam. Bak bir tane daha polis varmış. Ben zannettim ki bir tane polis var. Sana gelen yollar kapandı. Ciğerlerim dağlandı. Sana gelen yollar kapandı. Bu şarkı da dilime dolandı. Az önce TikTok'ta böyle bir şarkı buldum. Dayı hele bir çekil ya. Kapat şu şarkıyı da. Şimdi arkadaşlar biz ne yapıyoruz? Biz havalimanına gideceğiz ki çünkü polisler peşimizde mi? Peşimizde değil gibime geliyor. Neyse biz E buradan gidersek yolu uzatırdık. O az önceki çarptığım yerden gitseydik yolu kısaltmış olurduk, olurduk. Çünkü o yol da gidiyor arkadaşlar o tarafa. Şimdi e, Metropolis arabamızla gidiyoruz. Şunu da ezmeden, ezmezsem içim rahat etmeyecek. Tamam. Şimdi arkadaşlar havalimanına doğru gidiyoruz. Havalimanında da uçağa biniyoruz. Evet. Hatta dur la. Bir dakika ya da neyse. Ne oldu lan, az önce ben birini ezdim, sonra da arabam. Arabam şey oldu ya, neyse. Hele dayı bir çekilsen mi? Elimde valizim İstanbul, ben evlenirim kalamam dul. İş güç kariyer cazibe yakşı. Dayı sen bir git. Of, çok güzel bir motora denk geldim az önce. Dayı sen bir iner misin o motordan? Ben bu motorun, ben bu motora çok hayranım da. Bunun videosunu çekip arkadaşlar motorun YouTuber olacağım. Hadi. Şimdi motorumuzu aldık arkadaşlar. Ne oluyor lan, motor havaya fırladı. Normalde ben buraya uçak sürmek için geldim de arkadaşlar. Olsun, ben motorcuyum, motor severim. dört dakika olmuş. Ve o dört dakikadır boş boş motor ya da araba sürüyormuşuz. Bak şimdi bak. Motordan bir anda atlayacağım. Yani sen şimdi neden önüme çıktı ki? Ben çok güzel akrobasi hareket yapacaktım. Belki ön kaldıracaktım. Sen in lan arabadan. İn. İn lan. Ağzına sıçtı. Babanın yolu sanki burası senin. İn lan arabadan. İn. İn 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 in. Hadi gel. Gel. Gel yumruk yumruğa girişelim. Allah razı olsun abim. Güle güle git, yolun açık olsun. İbine öldüremedi adamı. Bir adamla başa çıkamıyorsunuz. Şu kat... Oğlum bak sen ikide bir beni ezip durma ha. Hayırdır lan? Neyse fazla da atar gider yapmayalım. Şimdi aman ne olacaksa olsun ya, gel. Silahım vardı benim. Gelin lan buraya. Korkmuyorum lan kimseden. Şşş bacı dur. Dur bak. Ee, özür dilerim. Şimdi arkadaşlar ben bunu serbest bırakırsam bu kara gider polisi ispikler beni. O yüzden vurmak zorunda kaldım. Hey hey dayı sen sen bir dur bir. Gel, arabalar gel. Polis gel. Gel buradayım, gel gel. Bak sinyal veriyorum bir de. Abi arabadayken silah sıkma. Arabadan in, ondan sonra sık. Ne bu acelen, in. Gel gel gel. O ikiye tek ha. Oğlum siz isterseniz üç kişi dört kişi olun, ben zaten sizi öldürürüm, merak etmeyin, tamam mı? İster üç kişi ister dört kişi ister yirmi kişi olun, ben gene de sizi öldürmesini bilirim. Bu arada altı dakika olmuş ya. Oğlum biriniz şu polisi öldürse. Gerizekalı mısın oğlum, silah alsana.
Lan silah al, silahım var ya oğlum. Lan bizim karakter gene salak salak hareket yap. Geri zekalı. Mal mal hareket etme. İn lan arabadan diyeceğim, araba boş. Oğlum senaryo uf. İyi sümsük yapıştırdı bize. Oğlum bak git ha. Bak ben Antepliyim ha, git ha. Allah Allah. Senin gücün bana yeter mi? Yetermiş. Ne bileyim ben. Gelin lan. Korkun lan benden. yedi dakika olmuş, ne kayı ne kayı. Şarjım yetmiş altı. Ne kayı ne kayı. Gel lan buraya. Şş, bak bak beni mi döveceksin lan? Beni mi döveceksin? Ellerini yumruk yumruğa getirmiş. Şş, bakın. Hanımlar sakın beni polise söylemeyin. Söylemeyin ki canınızı bağışlayamam. O. Oo adama bak. Nereden buldun sen bu yüreği? Ben beni öldürecek daha anasının karnından doğmadı koçum. Hadi yaylan şimdi. Koyayım da tur at hadi yaylan. Ben bu adamı sağda solda görüp bir yerde indirmez miyim? Bekle. Ben o adamı bulup sağda solda bir yerde indireceğim. Onun ağzına sıçmasın hadi Hüseyin demeyin lan. Gel buraya in. İn diyorum hala ya. Bacım bak. Oo iyi para çıktı. üç yüz seksen sekiz G. Abim. Nerede o mavi araba nerede? Ben o mavi arabayı görüp vurmaz mıyım? Aa bak şu arabanın bir mavisi arkadaşlar. E bu da ibne değil mi? Yani bu ibne değilse o zaman ben neyim? Tamam sen bekle. Sen, sen, sen de yazdım intikam defterine. Sen de yazdım intikam defterine, bekle. Şu dombili öldürmekle başlayalım. İlk cinayetimize. Şurada da ikizi var. O ikizi de sonra şey yaparız. İlk önce o mavi arabayı öldüreceğim arkadaşlar. Mavi arabanın sahibisini öldüreceğim. Sonra da o kırmızı arabadaki adamı öldürürüm. Aha mavi arabalı geldi. Bak o mavi arabalıyı gördüm. Ama araba lazım bana da şimdi. Araba lazım. Bana araba lazım ama arabayı nereden bulacağım ben? Dayı dur. Dayı. Ya arkadaş bu ne? Gel, gelen eziyor. Gel. Gelen eziyor, giden eziyor ya. Allah Allah. Ne kadar bahtsızım ben bu oyunda arkadaş ya. Arkadaşım, iner misin arabadan? Aha bak kırmızı araba, in. İn bacım lütfen in. Bacım gözünü seveyim in. İn bak.
Yo, rockers, it's that time of
Abicim sen bir git hele. Orada bir tane kırmızı arabaya benzer bir şey gördüm sanki. O adamı görüp indir, indireceğim. Haydi haydi. Tuş basmadı. Heh.
Buradan gitmişti sanki o. Bir tane küçük bir tane araba vardı. Abicim hele bir git. Aa derken yıldız kazandık. Ama bakın şimdi hiç yıldız kazanmanın sırası değil. Aha şu mu la acaba? Şurada bir tane araba var. Yok değil ya. Bunun modeli başka. Ben böyle kırmızı çok minik bir araba gördüm arkadaşlar. Hem kırmızı hem de mavi. İkisi de beni ezip geçmişti orada. Onları vurup onları bulup öldüreceğim ben. Nerede o araba? Ya dayı bir git ya, gözün yağını yiyeyim bir git ya. Tamam şöyle gidelim, öyle şehrin dışına da çıkmaya gerek yok. Belki otoyola gitmiştir arkadaşlar, otoyola bakalım. İnşallah o kırmızı arabalıyı buluruz. Ya kırmızı ya da mavili. Derken bir dakika. İkisini birden gördüm. Bak diğeri en önde gidiyor. Aha maviliği buldum, gel. Şimdi sen şimdi sen nane yemedin mi? Dur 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 tamam dur. Sakin gel sakin. Arkadaşım in, adam akıllı konuşalım bak. İn lan. Kaytan bıyıklı. Arabadan indik. Adamı vuracağım. Kalk lan, ölmüş gibi yapma bir de. Kalk. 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 La vursana. Adam. Oğlum mal mal hareket yapma. Arkadaşlar kusura bakmayın, bizim karakter gene çıldırdı. Şş, oğlum nereye kaçıyorsun? Sanki seni yakalayamayacağım. Hı? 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 Az önce gel, az önce artistik taslıyordun, bana gider yapıyordun. Az önce o mahallede beni öldürmeye çalışıyordun. Ne oldu? Ne? Yaygara yapıyordun az önce. Hmm, saçına tükürdü. Ağzına sıçtı. Bir tane daha araba vardı arkadaşlar. Neydi o araba? Kırmızı araba. Şimdi o kırmızı arabalı olanı da öldüreceğiz. Hele abicim sen bir git, gözün yağını yediğim. O kırmızı arabayı da bulup öldüreceğim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bende laf bir kere çıkar. Yani öldüreceğim dediysem öldürürüm yani. O kadar psikopatım hem gerçekte hem de oyunda. Bu bir kamu spotudur. Sessiz olun sakın gerçek hayatta birisinin canına kas kaslanmayın. Kaslanmayın mıydı? Neydi lan o? Birisinin canına kıymayın. Hı. Şu mu acaba? Dur lan. Aa, yok bu değil. Tamam bu değil. Yok bu değil. Bu değil. Tamam bu değil. Tamam kusura bakma abi. Nerede ya bu araba? Kırmızı araba. Aa şu mu acaba? Büyük ihtimalle arkadaşlar bu olabilir. Yok bu da değil. Ee, pardon. Özür dilerim. Gel lan buraya polis. Gel polis gel. Senden mi korkacağım? Gel adam akıllı savaşalım. Gel.
Adam ayağa kalkalı daha bir dakika bile olmadı. Adam hemen ölüyor. O derece. Yani güçsüz. Böyle polisleri ülkeye sokmayacaksınız oğlum işte. Gel sen de gel gel. Gel bir sen eksiktin gel. Gel. Gel bir sen eksiktin zaten. Gel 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 gel. Bu arada Coca-Cola değil. L Cola içiyorum. Devam devam. O adamı öldüreceğim. Maviliği öldürdük. Kırmızı, kırmızılı adamı öldüreceğim. Bir de yetmiyor, polis öldüreceğim bak. Böyle bir ibnelik olamaz. Polis öldürüyorum bir de. Daha ne yapayım yani, görev yapmasını da bilmiyorum ki oyunda. Bu oyunu oynayan varsa arkadaşlar görev yok böyle yapılıyor şöyle yapılıyor diye bana öğretin arkadaşlar yorumlarda. Çünkü ben gerçekten bu oyunda görev yapılmasını bilmiyorum. Abicim sen bir yat aşağı şöyle, tamam sen uyu. on üç dakika olmuş, ne kayı ne kayı. Tam ölmedik, hayır ölmedik ölmedik ölmedik, canımız daha var. Var canımız, hayır kalk. Ölmedik, intikam alacağız daha dur. Ölseydim o arabadan da intikam alırdım. Polis gel gel. Oğlum bak harbi canım çok azaldı ha. Öldük ha. O polis, o polisi vurmam lazım. Vurmam lazım o polisi benim. Şarjım kaç? yetmiş üç. Ne kayı ne kayı. on üç dakika olmuş ya. Bana bakın. Şş, abla bak. Sakın bu adamı öl- öldürdüğümü polise ispitlemeyin. Mes- özellikle de sen bak. Polise söyleme bak, tamam mı? Mermi. Mermi koymam lazım hemen arkadaşlar. Mermi önemli. Evet arkadaşlar, mermi koyduk. Şimdi baba baba şu kesin polise gidecek gibi bir tip vardı bunda. Tamam. Parasını alalım. Para önemli. Para her şeyden önemli arkadaşlar, bunu unutmayın. Ne demiş şair? Paranın olmadığı yerde aşk olmaz. Yapma ya. Bazı şeyler de var ama. Da olsun. Abicim. Ablam iner misin o arabadan? İn o arabadan. Polis gel polis. İlk önce bir polisi öldürek hele ya. Sen beni vuracak yüreği nereden buldun lan? Hayırdır oğlum, sen bana şekil mi yapıyorsun? Al şu dombiliyi de vuralım. Arkadaş bu ne ya? Gelen eziyor, giden eziyor. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Görüşürüz, bay bay, kendinize iyi bakın.